Evde kal, bizimle kal, sporla kal. Başvurun, antrenörünüz evine gelsin. Isınma hareketini yaptıktan sonra kelebek hareketini yapıyoruz. 10 tekrar. Başlıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4. Kelebek hareketimizi yaptıktan sonra squat hareketimi yapıyoruz. Eller ensede, oturup kalkıyoruz. Squat hareketini yaptıktan sonra oturuyoruz. Bu şekilde ayakları öne doğru uzatıyoruz. Açıyoruz sağa doğru. Sağ, sola esnemeyi yapıyoruz. 10 sağ, 10 sol. 1, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 10, 15. Sağa sola esneme hareketimizi yaptıktan sonra eller yere değerek kondisyon hareketimi yapıyoruz. Ve çöktük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son. Evde kal, sporla kal.